Aşkı bu şekilde anlatmak kimin aklına gelirdi? Beksinski'nin eserlerinde çürüyen, parçalanan bir dünya söz konusudur. Onun resmindeki canlılar öldüklerinin farkında değil gibi gündelik hayatlarına devam ederler. Neye elinizi atsanız avuçlarınızın içinde un ufak olacak gibi kırılgan bir dünya tasviri yapmıştır. Belki de insanoğlunun bu dünyada yarattığı cehennemdir tuvalde gördüklerimiz. Bir zamanlar sevgileri, korkuları, hoşlandığı renkleri olan insanlardan geriye yalnızca istatistiki bilgiler kaldıysa sanatçı neylesindi? Polonya paramparça edilirken, bir yerlerde insanlar kurşuna dizilirken ve dünya devler arasında bölüşülürken uyuyan insanlığın kabusudur belki resmedilen. Böylesi resimler yapan bir insan hakkında ne düşünmeliyiz?